Bugün dünyadaki gelişime baktığımız zaman tüm ekonomik aktivitelerin arkasında aslında bir veri ve veri işleme prosesi görürüz. Bunu değerlendirdiğimizde internetin bugüne geldiği noktada veri en önemli ekonomik faaliyet unsuru haline geldi. Bunu işleyebilmek, bunu sunabilmek, bunu vatandaşların faydasına kullanabilmek daha fazla önem arz etmeye başladı. Bugün e, veri üretilen noktalar diye değerlendirdiğimizde iki bin on beş içerisinde beş milyarı bulan cihazın internete bağlı olarak veri üreteceği öngörülüyor. iki bin yirmi yılında bu rakamın Gartner'a göre yirmi beş milyar, Cisco'ya göre elli milyar olması öngörülüyor. Dolayısıyla yerel yönetimler açısından onların e, veri tabanlarında saklı bulunan, kullanılmayan, açığa çıkartılmayan verinin açık bir şekilde vatandaşların faydasına, onların yaşam kalitesini arttıracak şekilde sunulması, operasyonel verimlilik açısından onların süreçlerinin iyileştirilmesi, şeffaflığın sağlanması, hesap verilebilirliğin arttırılması, karar verme süreçlerinde e, veriye dayalı değil, bilgiye dayalı ve hatta bilginin üzerinden çıkarımlar sağlanarak birikime dayalı sonuçlar elde edilmesi ve yeni ekonomik aktivitelerin yaratılması açısından açık veri ve yerel yönetimler için açık veri portalleri çok önem arz etmektedir.